Serik Konaklı arasında yapılacak yeni otoyolun güzergahı acilen revize edilmelidir. Akseki yol kavşağı ile Konaklı arasında Yalçı dibinden sonra yolun yukarıdan aşağı kaydırılması gerekir. Alara'da verilen bağlantı yolu İncekum ile Avsallar arasına alınarak Karakaya, Çakallar, Alara ve Okurcalar'ın zarar görmesi engellenebilir. Avsallar ile Akdam arasına yapılacak üç kilometrelik bir tünel ile Avsalların, Akdam'ın, Türklerin ve İncekum'un zarar görmesinin önüne geçilebilir. Konaklı'ya verilen bağlantı yolu Konaklı, Emişbeleni ve Toslak'a zarar veriyor. Oysa bu yol kesintisiz şekilde Alanya'ya ve Gazipaşa'ya kadar devam etmelidir. Konaklı Alanya arası mevcut yolda zaten yarım saatte gidilemiyor. Yeni bağlantıyla bu süre bir saati aşacaktır. Uzunlar, Karakaya, Karamanlar ve Saburlar'a yapılması planlanan taş ocaklarının yeri yeniden revize edilmelidir. Antalya'mızda en güzel yollar yapılsın, en güzel yatırımlar yapılsın. Ama bu yatırımlar mahallelerimize en az zarar verecek şekilde planlanmalıdır.